Nice. Gülümse babaya gönderelim. Gülümse anlaşım. Çırıt. Hadi. Hadi anneciğim bir gülümse. Enoş. Gülümse anneciğim. Babacı, gördün mü senin kızın nasıl yattığını? Senin tişörtünü de üstüne örtmüş battaniye gibi. Böyle uyumuş. Değil mi çirkin tavuk? Eloş. Nereye gidiyorsun Eloş? Hayırdır? Nereye gidiyorsun? Eloş. Hadi son kez gülümse, kapatayım. Gülümse babaya çabuk. Gülümse diyorum sana.